Merhaba arkadaşlar. Bugün emzik zincirimizin tavşanının kulaklarını yapacağız. Şu şekilde tavşanımızı daha önceki videoda paylaşmıştım. Oradan görebilirsiniz. Şimdi kulaklarını paylaşacağım. İki tane kulak yapacağız. 6 sık iğne ile başlıyoruz yine. 1 2 3 4 5 6 İpimizi çekiyoruz. Sıkıştıralım. Şimdi burada yapacağımız işlem 8 tane sık iğne elde etmemiz gerekiyor. Yani 2 tek, 1 2, 1 çift yapacağız. 3 4. Yani 2 tek, 1 çift yapacağız. 5 6 7 ve 8. Şimdi 3 tek, bir çift yapacağız. 10 sık iğne elde edeceğiz. 2 3 3 4 5 6 7, şöyle 8 9 ve 10. Şimdi 4 tek bir çift yapacağız. 2, şöyle göstereyim. İpim yarım gelmiş. 3 4 1 2 3 4. Bu şekilde 12 sık iğne elde ettik. Şimdi 5 tek, şöyle netleştirelim. 5 tek bir çift yapacağız. Yani 14 sık iğne elde edeceğiz. 3 şöyle kadrajdan çıkmışız.
Ve bitti. Şimdi 14 tane sık iğne elde ettik ve 5 sıra 14 sık iğne yapacağız. Her sık iğneye tek batacağız. Şöyle netleştirelim. Yine sizinle göstereyim yeni başlayanlar için. Şöyle 1, 2, şurada ipim yarım olmuş. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 ve 14. Bu şekilde 5 sıra yapacağız şimdi. Emzik zinciri videomuzun tavşan kafasını yaparken ki videomda anlattığım gibi bitmiş halini videonun başına demiştim ama videonun sonunda ekledim. Oradan da yine görebilirsiniz emzik zincirimizin tavşanın nasıl olduğunu. Sizinle yine sürpriz videolar paylaşacağım. Daha önceki videomda söylediğim gibi tarifler gelecek yani. Takipte kalın. Bu şekilde devam ediyoruz. 5 sıra olana kadar 14 sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde 2 tane kulak yapacağız. Yeni başlayanlar için inşallah güzel bir video oluyordur anlatım açısından. Herhangi bir sorunuz olduğunda da yorum kısmına yazabilirsiniz ya da masal gibi oyuncaklar Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. 4 sıra olmuş. Bir sıra daha yapacağız şimdi.
Ve bitti. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Kapatalım, CC yapalım. İpimizi uzun bırakıyoruz ki kulağa dikelim. Şimdi size tekrardan göstereyim. Ne yaptığımızı tekrar anlatayım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 sıra yaptık. Şöyle netleştirelim. Tekrardan anlatayım ne yaptık. 6 sık iğne ile başladık. Şöyle netleştirelim. 2 tek bir çift yaptık. Diğer sırada 3 tek bir çift yaptık. Diğer sırada 4 tek bir çift yaptık. En son sırada 5 çift bir tek yaptık. Ay pardon, 5 tek bir çift yaptık. Daha sonra da 14 sık iğne elde ettiğimizde 5 sıra 14 sık iğne yaptık. Bu şekilde bir tane daha kulak yapıp tavşanımızı dikeceğiz. Ben şimdi bir tane daha yapıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben diğer kulağımı da yaptım ve dikişimi de tamamlayıp geldim. Şu şekilde iki kulak yaptım. Kulaklarımı bu şekilde diktim. İnşallah sizin için ayrıntılı bir şekilde anlatmış oldum. Öğrenmiş olmuşsunuzdur. Kulaklarımızı şu şekilde diktik. Kaşlarımızı da şöyle yaptım ben. Domino kullanıyorum bu arada ben kaş yapımlarında. Şöyle göstereyim dominoyu. Gözümüzün iki sıra üstünde, yani bir, ikinci sırasına batıp üçüncü ilmekten çıkıyorum. Yani 1, 2, 3 şu şekilde. Yine burasını da bu şekilde yaptım. Şöyle netleştirelim. Burnunu da gözünün bir alt sırasına yaptım. Üçüncü 3 ilmek kullandım. Yani 1, 2, 3. Aşağıdan da 1, 2, 3. Üçüncüye battım ve bu şekilde bir üçgen oluşturdum. Ve emzik zincirimizin tavşanı hazır. Emzik zincirimizin topu, havucu ve tavşanını yapmış bulunmaktayız. Kafasını yaptığım videoda emzik zincirimizin bitimi de videonun sonunda vardır. Oradan da izleyebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Böyle bu şekilde sizlere birçok video anlatacağım. İnşallah yararlı oluyordur. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.